Yine sivilcelenmeye başladık. İlacı bıraktık. Yine sivilcelenmeye başladık. Allah'ım yardım et ya. Şu sivilcelerden bir kurtulamadım ya.
Allah kurtarsın.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Hyperfront'ta emülatör sürümüyle nasıl oyun oynayabileceğinizi, emülatör sürümüne nasıl giriş yapabileceğinizi anlatacağım. Çok hızlı anlatacağım. Daha sonrasında hızlı bir şekilde emülatörden bir maç gireceğiz arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik en civcivli bölüme. Görmüş olduğunuz gibi trldplayer.net adlı siteye girişimizi yaptığımızda açıklama kısmında zaten bunun linki bulunacaktır. LD Player 9'a tıklıyoruz ve burada ben direkt ana sayfama kaydetmek istiyorum LD Player'ı. Çat diye indirdikten sonra bunu kapatabiliriz ve hızlı bir şekilde LD Player'ı yüklemeye başlayabiliriz. 600 MB'lık bir dosya yüklememiz gerekiyor derken yüklendi bile zaten internetin hızlılığından. Hızlı bir şekilde yükleyişimizi yaptık arkadaşlar ve LD Player üzerinden oyunlarımızı oynayacağız. Diğer bu Game Loop'ta olsun, farklı şeylerde olsun, BlueStacks'te falan filan olsun olmuyor. LD Player bunun için çok daha mantıklı arkadaşlar. Daha düzenli ve daha özenli ve Türkçe. Türkçe olmasa da zaten ayrı bir dikkatleri çekiyor arkadaşlar. Bu arada eğer hala videomuza like atmadıysanız like atmayı, kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Ve bu oyunun bütün yorumlarını dikkatli bir şekilde okuyorum arkadaşlar. Hepsini tık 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 notlarımı alıyorum. Yükleme tamamlandı. Hemen buradan başlat dedim. Hemen bu dosyaları kuruyorum. Bla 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 bla. Her zamanki gibi olduğu gibi. Ben bir kere indirdim oyunu, bir kere kurdum arkadaşlar. Yani bu şeyi, sistemi kurdum. Oradan biliyorum. Bir size göstermek için denemek istemiştim ve denedim de. Buradan direkt ayarlarımıza gelip bakalım abi. Evet, 1920'ye 1080 istiyoruz. 4 çekirdek değil 8 çekirdek ki sizin bilgisayarınızda çok fazla çekirdek yok ise, bilgisayarınız gerçekten çok sağlam değilse bunları olabildiğince yarıya kısın arkadaşlar. Benim bilgisayarımda herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. 2560'a evet 1440 çözünürlük olarak ayarlıyorum abi kendime. Şimdi yeniden başlat. Hızlı bir şekilde LD Player'ı yeniden başlatıyorum. Ekran daha da genişledi arkadaşlar. Monitör çözünürlüğünüz neyse ona göre ayarlar yapın. 60 FPS yerine ben 165 FPS diyorum arkadaşlar. Duvar kağıdına da artık geçtim. Okey. Bunu da ayarladığımızda kaydet diyoruz. Şimdi yeniden başlat diyoruz ve daha sonrasında hızlı bir şekilde nasıl indirebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Buradan hemen açıyoruz. Burada Google Play Store var arkadaşlar. Google Play Store'a giriş yapıyoruz. Hızlı bir şekilde oturup açıp geliyorum.
12 seconds later.
Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım ve geldim. Sizin için önerilenlerde en fazla Hyper Front Lite var arkadaşlar. Bu da Lite sürümü. Telefonu kasan arkadaşlar için önerebileceğimiz bir PUBG Mobile Lite gibi düşünebilirsiniz. Hyper Front yazıyoruz arama yerine ve burada çıkan Hyper Front Lite var lan sadece. Nerede lan?
Arkadaşlar şimdi ufak bir sorunumuz oldu. Ben tekrardan bu LD Player'i indirdim ama indirmeden önce Google Play Store'a girdiğimde Hyperfront yazdığımda çıkıyordu. Bu videoyu paylaştığımda da büyük ihtimalle sizde de çıkacaktır Google Play'den. Ama eğer oldu ki çıkmazsa internete gireceksiniz. Yani şuraya gelip tarayıcıya tıkladığınızda buraya direkt Hyperfront 1.5.1, eğer bu videoyu çok sonradan izliyorsanız yeni sürümü yazacaksınız. Ben buradan nasıl geri çıkacağımı ananı avradını korktum. Hyperfront 1.5.1 APK yazdım. İlk çıkan yerden indirdim. İndirdikten sonra Google Play Store'a girdim. ZA Archiver yazdım ve bunu indirdim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunu indirdikten sonra şu anda benim bu indirme işlemi tamamlandı. Hyperfront APK indirme işlemi. ZA Archiver'a girdim. İzin ver, anladım, tamamdır. Bu hiçbir şekilde size sorun yaratmaz arkadaşlar. Bunu tıklayıp yükle diyoruz. Yükle dedikten sonra yine bize dırırırın diye bir ses gelecek büyük ihtimalle. Korkmaya gerek yok abi. Yorumlarda herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yaşayan arkadaşlar belirtebilir ve onlara cevap vermeye çalışacağım hani bundan dolayı. Herhangi bir özel işlem gerektirmez. Yüklemek istiyor musunuz? Tabii ki de yüklemek istiyoruz kardeşim. Boşuna mı indirdik? Hyperfront geldi arkadaşlar. Hyperfront'u açılışını yaptık ve onayla butonuna bastık. İzin ver diyor. Oyunumuza girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Oyuna girdikten sonra tekrardan görüşürüz.
5 minutes later.
Bu arada ben de sizler gibi bekleyeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar işte bu ekranda kaldı, update notice yazıyor ve bu ekranda kaldı, ne yapacağımı bilmiyorum gibi yorumlar çok fazla var. Sağ alt tarafta görmüş olduğunuz gibi analiz yapıyor ve yükleme işlemini tamamlamaya çalışıyor. Bu yarım saatte sürebilir. İnternet hızınıza bağlı olarak 1 saatte sürebilir. Belki 2 saatte sürebilir.
Olmaz artık ananı ya.
Beklerken de like atın arkadaşlar, yani o kadar gösteriyorum.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak 5-6 dakika boyunca bekledikten sonra oyunumuza girişimizi yapıyoruz abi. Sağ alt taraftaki barımız dolmadı ama bir anda böyle tırırt yaptı. Geçti, hemen Facebook'ta girişimi yapıp tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik oyunun içine. Sol üst tarafta FPS değerini açtım. 28'e kadar düştü. 73, 154, 165, 166 FPS ile bu oyunu bize oynatacak mı gerçekten, ama gerçekten çok merak ediyorum ki zannetmiyorum. Buraya geldim. Training'e tıkladım. Training'imize hızlı bir şekilde girelim arkadaşlar. Bakalım oyunumuz nasıl olacak? Zaten klavye mouse'ların nasıl atılacakları, atayacağınızı da sizlere göstereceğim abi. Evet arkadaşlar, geldik oyun tarafımıza. Girişimizi yaptık. Hassasiyetlerimiz gördüğünüz gibi çok ama çok fazla tablet ayarına göre. Çünkü bunlar da %400 civarında ve etrafta bir sürü tuş yazıyor gördüğünüz gibi. Bu arada şeyi de belirteyim arkadaşlar. Eğer gerçekten Valorant Mobile çıktığında bir e-sporcu olmak istiyorsanız emülatörden oynamamanızı öneririm. Çünkü emülatörden oynayan insanlara karşı bir ön yargı oluşur Valorant Mobile'de, öyle çok şey olmaz, merak etmeyin. O yüzden e-sporcu muhabbetine katılmak istiyorsanız biliyoruz ki emülatörden oynamamanız gerekiyor. Ben hızlı bir şekilde buraya geleceğim ve ben bu ayarlarımı sıfırlamak istiyorum arkadaşlar. Edit, Reset, Save Return, kapat abi burayı. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ben bütün tuşlarımı ayarlayacağım. Ateş etme butonumuz tabii ki de burada. Boşluk okey. Shift yavaş koşma. Tamam, bu bizi birazcık yanıltabilir. Sanki koşmak için shift'e basacağız gibi duruyor olabilir ama olabilir. Silah değiştirmek için aşağı tekerlek butonu. Bu da okey. Bundan yana da sıkıntı yok. Buradaki F büyük ihtimalle şeye tırmanma, çubuğa tırmanma okey. Buradaki 1 2 3'ümüzü şöyle değiştirmek istiyorum. Bu birinci silahım, bu ikinci silahım, bu üçüncü silahım, dördüncü silahım benim işte burst mod bilmem ne modu falan filan ama onlara gerek yok. G'yi anlamadım. V'de bomba kurma olabilir V. V'de burada kalsın. Tab butonu da zaten olduğu yerde durabilir. Bunu böyle kaydet diyorum ve oyunun kendi ayarlarına gelmem gerekiyor şu anda. Kontroller, edit ve ben buradaki butonların opaklığını komple kapatacağım arkadaşlar. Hiçbir şey gözüksün istemiyorum. Aynen F dediğim gibi bu tırmanmaymış arkadaşlar. Kapattık. Ability 1, 2, 3, Q, E, X olarak gözüküyor arkadaşlar. Ben burada bu Q, E, X'i normal Valorant'taki gibi tuşlara atamak istiyorum.
Valorant ama.
Okey. Bunların opaklığını da kapatıyorum arkadaşlar. Bu kalabilir. Bundan yana sıkıntı yok. Map'imiz büyük olabilir. Bunlar da kalsın. Bomba kurma tuşu ne olsun? F olsun. Ultimiz X olacak. Bu Q yerine C olsun. Aşağı tekerlek dediğimiz yerde Q olsun. Yani adam düşmanı şey yaptığımızda QQ yapıp diğer silahı alalım. Yani normalde Q tuşudur. CSGO'cular zaten bilir. Bu V bir şeyi scope'u iptal etme tuşu aslında. Bunu da F yapmak istiyorum aslında da. Bomba kurma tuşu 4 olsun. Bunu da bu şekilde kaydet butonuna basalım. Okey. Dönelim abi buraya. Aynen. Tamam. Başka herhangi bir tuşumuz kaldı mı? Tamam, yok. Ekrandaki tab tuşu, o tuşu, bu tuşu nasıl kapatacağız? Tuş hatırlatıcılarını göstere tıklıyoruz arkadaşlar. Kaydet butonuna tıklıyoruz ve bütün tuşlar görmüş olduğunuz gibi gitti. Buradan CTRL'ye bastığımızda tekrardan dönüyor. Shift'e bastığımızda yavaş gidiyor. Buradan da ateş edebiliyoruz. Tabii ki şu anda hassasiyet ayarımız fazla. Ben hızlı bir şekilde rastgele bir hassasiyet ayarı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda rastgele öylesine bir test yapacağım. Şöyle flat range'e bir döneyim abi. Şöyle yapayım. Permanent olarak kalsın. Ve şu anda bütün tuşlarımız çalışıyor. Şu anda da şöyle göstereyim abi. İşte şu an E'ye basıyorum. Hop E. İşte X'e basıyorum. Hoppa. Gördüğünüz gibi bütün tuşlarımızı şu andan itibaren kullanabilir hale geldi. Şu anda bütün hassasiyet ayarlarımı şu anda öylesine rastgele olarak ayarlamasını yaptım abi. Öyle çok bir ayar yapmama gerek yok ama emülatörde oynayabilirmişim lan. Böyle ne güzel vuruşuyoruz. Arkadaşlar ben bu Q'yu mecburen buraya koymak zorunda kaldım. Q, E, X olarak. Diğer silaha geçme modunu da ayarlayacağım. Aynen buydu değil mi? Okey. Diğer silah geçme modunu da mouse'un aşağı tekerleği olarak ayarlayacağım. Yapabileceğim, elimden gelen herhangi bir şey kalmadı çünkü. Şu anda bir bakayım. Attım bunu. E'ye bastım.
Ulti X'e bastım. Hoppa, ayarlamamı yaptım, attım. Aynen abi. Şu anda bütün her şeyim hazır. O zaman hazırsanız hızlı bir maçımıza girişimizi yapalım. Tekrardan söylüyorum ve tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Emülatörde olduğum için emülatör oyuncularıyla karşılaşacağım. Belki hiç oyun da bulmayabilir. Emülatörden çok fazla oynayan insan olmayabilir bu oyunu. Ama bir gireceğim, bir deneyeceğim. Bakalım gerçekten emülatörden oynayan insanlar var mı yok mu hep birlikte görelim.
A few moments.
Arkadaşlar şu anda tekrardan maç aratıyoruz. Yaklaşık 5-5,5 dakikadan beri maç arıyor ve Diamond, yani lig üstü bizim arkadaşlar şu anda Diamond ve onlarla birlikte maç arıyoruz. Emülatörden maç bulmayabilme ihtimali de var. Arkadaşlarımız bir saat beklediklerini söylüyorlar mobil olmalarına rağmen. Şimdi emülatörde oyuncu var mı yok mu aslında onu hesaplamaya çalışıyoruz. Biz birazcık daha bekleyelim. Daha sonrasında kaç dakika beklediğimizin sonuçlarını zaten sizinle paylaşırız. Arkadaşlar selamlar. Geldik. Şimdi oyun bulmuyor emülatörde. Lig yüksek olduğu için düşük liglerde emülatörde maç bulabileceğinizi düşünüyorum ama yüksek liglerde birazcık bekletiyor ve yaklaşık yarım saattir bekliyoruz fakat maç bulamadık. Biz de dedik ki bir custom room kuralım. By the way'lerle birlikte maçımızı atalım dedik. O zaman hazırsanız hızlı bir şekilde start butonuna basalım ve maçımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben bir Blast oynamak istiyorum.
Alo.
Bir tane aynen Curl Light'a ihtiyacımız var kaldırmak için. O da çok güzel oldu. Maçımız başlasın. Bakalım emülatörde nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. İlk defa sizinle birlikte oynayacağım şu anda. Okey. Arkadaşlar gene 2-2 dağılım yapalım. Ben ilk round'dan direkt burada olsam benim için gayet okey. İlk yorum abone YouTube. <laughs> B'nin arasında bir yerde. Mid'in oradaki girişte. Bir de tam mid'de de var.
Helal.
Tam mid'de de var.
Dönmüşler diğerleri.
Tamam.
Size geliyor olabilirler.
Unlucky. Yapacak bir şey yok.
Çok iyisiniz çok.
Ya.
Nice. Full armor yapacağım. Bir de birazcık ibnelik yapıp AA12 alacağım abi.
Senin namussuz seni.
A geliyorlar A A.
A mı geliyorlar?
Yok galiba.
Burası. Burası.
Spotlandık. Ben buraya sıkıştım arkadaşlar. Help.
Seri.
Abi sana can basacağım, ölme.
Unlucky. Oğlum niyeyse arkadaşlar emülatörde bir tık daha zorlandım ya. Ya da alışkın mı değilim gene, ne oldu?
Büyük ihtimal.
Sen cheat ayarlı mı abi emülatörde?
Evet. Çok güzel. Çok oyaladı. Çok oyaladı. Ah be.
Ah be.
Güzel güzel güzel, eline sağlık.
Ay güzel oynadı çocuk.
Pompalı çok bir işe yaramadı arkadaşlar. Neden? Çünkü dibime kadar gelemediler. O yüzden çok bir şey yapamadım. Ben sniper oynayayım. Emülatörde biliyorsunuz sniper seviyoruz abi.
He, A.
B boş galiba ya.
Aldım onu. O 100 can vurdum. Çok güzelsin. Aa. Garip bir yerden çıktın. Aa! Nasıl?
Adamın eğimin üstünde ateş ettiydim ben.
Ah be!
Ah be.
Ulan sevileyemedi. Anla ki.
Çok iyiydin çok.
Güzeldi ama güzel.
Hop birini aldım ultiyle.
Oo.
Çok iyisin abi.
Helal abi.
A'ya o katıldı ama.
B de var.
Aldım onu.
B de var evet.
Helal.
Geliyorum B'ye.
Tamam. A var yukarı.
A, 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 A.
Tamam.
Pusuyor, dikkat et. Tam orada bak.
Kanka nerede pusuyor?
Doğa merdivende.
Info ver.
Burada mı?
Doğa ha, evet merdivende.
Gördünüz abi, gördünüz.
Çok vurdu, çok vurdu.
Heaven yandı, Heaven yandı.
Da birazcık daha vurdum, yeter artık.
Öldü o.
Tamam, çok güzel.
Helal.
Abi
Çok iyisin abi.
HS atmak birazcık zormuş bu arada emülatörde.
gözlerim. Gözlerim.
Yok yok, HS atmak zor. Benle hiçbir alakası yok arkadaşlar.
Evet evet.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Nasıl abi emülatör?
Yani şey yok. Kalitesi yok. Çok kalitesiz.
Ya mobil kadar iyi değil mi yani şey?
Aa, yok yok, değil değil. Kesinlikle mobil oynamayı tercih ederim.
Aynen.
Sadece sırtım belim ağrıyorsa PC'den oynarım yani.
Ya mobil oyunu mobil oynayacaksın ya.
Çok sırtım ağrıyor.
Ha, aynen.
Arkama yaslanıp oyun oynamak istedim. Ne yapmam lazım? Bunu oynayayım. Anladın mı? Direkt bu.
Ben de alırım ben.
Ulti yedi bire.
Ah, 66 60.
Hala iyi.
Aa. Aa, bıçak geliyordu.
Nice.
Kör oldum ya.
<laughs> Vallahi geliyordu Ali'den bıçağı.
<laughs> Az daha yiyordu bıçağı.
Abi.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bu oyunda bir turnuva yapmayı düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi custom room falan filan var. Bir para ödüllü bir turnuva yapmayı planlıyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, görelim. Bir iki hafta sonra duyurusunu, tanıtımını yaparız sizlere. Gene ben mid'i alayım. Sniper'ımı çektim abi.
Ben A tutuyorum bu sefer.
Ben B'de tekim abi. Mid yardım gelir artık.
A A A A. A.
B B bomba B bomba B'de bomba B'de.
Kaçırdım. Tamam, A'da adam içeride şu anda, dikkat edin.
Bom.
Window var.
Kurdurtmadım. Öldürdüm.
Tamam.
Bir tane daha var bende.
Tamam, gördüm gördüm gördüm.
Arkada mı? Heaven'da mı? Aa gördüm.
Nice. Çok güzel.
Nice.
Bir anda böyle adamlar zaten koşma animasyonu ışınlanarak gibi. O da FPS değerinden dolayı.
Evet. Belki MS'ten olabilir mi?
Yok, MS'ten değil, FPS'ten dolayı.
MS.
Artı üstüne MS de ekleniyor evet doğal olarak.
Ha.
Ama en fazla oranda FPS'ten dolayı. 45 FPS olmamalı.
Evet.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Valorant'ın deneme sürümü diyelim biz bunu. Valorant Mobile çıktığında oraya geçme hazırlığı.
240 alamıyorsun.
Tamam sıkıntı yok, ben bombayı oturmadım.
Bomba güzel, bomba güzel. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Bomba mı düştü?
Yok, hayır hayır, benim attığım bomba.
Flashlıyorum pikte. Flashlıyorum. Flashladım.
Tamam.
Flashladım.
Aldım. Can lazım.
Helal.
A'ya bak, A'ya bak, bak, mid'e bakıyorum ben.
Sol.
Çok iyi.
Büyük yok.
Çok iyi oldu. Helal.
Zınk. En azından oyun öyle tatsız değil yani, keyif veriyor oyun, anladın mı?
Evet evet.
Öyle bir artısı var. 3 round sonra direkt maçımızı winliyoruz.
Abi ben one shot one kill deneyeceğim. Aldım Deagle'ı.
Ben de Deagle aldım. Gel gel, Deagle challenge arkadaşlar. Kimse pis şey almasın.
Hadi.
Armor almasın. Deagle challenge.
Deagle Challenge.
Aynen öyle.
Evet. Gel gel.
Erkek gibi hadi.
Gel B'ye B'ye.
Rampada kanka galiba.
Gördünüz.
Ada.
B'ye gir, gel B'ye gir direkt.
Ramp şeyde Heaven'da da var. Heaven'da da var.
Oo, çekil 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 çekil.
Aldım ben onu, aldım beyler, sıkıntı yok.
Çekildim. Sakin.
Beyler buradan gelecek, dikkat edin.
Bir tanesini vurdum.
Heaven kaldı sadece.
Heaven'a vurdum. Bir one tap attım.
Oğlum adam tek attı bana.
Tamam abi.
Hop aldım onu.
Helal.
Heaven'a cross koyuyorum.
Abi Doch abi sen de.
Plantlemeye geliyorum. Plantlemeye geliyorum.
Sen de sen de.
Plantlemeye geliyorum.
Aynen tamam.
56 vurdum. Short'tan gelecek, 56 vurdum.
Tamam.
Açılmayın beyler, açılmayın. <clears throat>
Evet. Tamam.
Ah.
Üst olabilir.
Anla ki. Yok önünüzde ikiniz de
Aa yok
Yok yok ikisi de burada.
önünüzde.
lan ikisi.
Zıpla vur.
Nice. Çok güzel.
Helal.
Tekrardan şey yapalım. B yapalım bence.
Tamam o zaman pompalıyı sattım ben.
Tamam. Buraya al sen
BB.
Bir de bana sal. Bir de bana sal.
Ben atıyorum
Bir de bana sal.
He be.
silahını alın.
Bir de bana sal. Yaktı beni. Tam midden çıktım.
Gel abi gel gel, açtım burayı.
Midden çıktım.
Koruyun beni. Koruyorum.
Ben öldüm. Şey vurdu. Short vurdu.
Bomba çok açık beyler. Bomba çok açık. Beyler şey short.
Arkası kaldı sadece abi.
Aynen.
Dur dur buradan dönüyor. Buradan buradan. Aa vuramadım.
Orada abi.
68 vurmuşsun.
Aldım aldım.
68.
Hop.
Oo adam tehlikeli.
Hop, göstermeyin abi, bomba çok açık.
Çok güzel.
Helal. Çok güzel.
Hangi silah varmış?
Lan manyak gibi ya.
UMP'si. Propel'le birlikte uçunca çok kaliteli oluyor Blast de.
Benim ultim. Ben A için
Benim de ultimin gelmesine son iki kişi gel. Bu sefer de son kez ağımızı yapalım ve bitirelim abi hadi.
İki kişi midde.
ben ulti yapayım bir kapısında.
İki kişi mid.
Tamam ben onu vurayım. Ananı sut. Ya tek yedim.
Aa, abi iki defa vurdum ama ya. Nasıl kafa gitmedi onlar ya? Beni kaldırabilirsin bu arada şeyden sonra.
Şimdi kaldırayım hemen. Gelebilir misin yanıma?
Aha. Ay.
Çok...
Sorun yok arkadaşlar, olabilir. Rakibimize biraz avantaj verelim.
Tabii efendim.
Buradayım. Allah. Abi tam dedim ki içime bombayı aldım ben bildiğin ya.
Olur.
Giriyorum abi.
Ya ben nasıl yanıyorum ya? Öldüm ben abi ya.
Ah, elimde gene bıçak kalıyor. Şu ultiyi açmadan önce benim bıçağı çıkarmamam lazım. Aşağıda M4 var.
Şeyde de çok oluyor.
Şeyin arkasında falan.
Dur. Bu ne yapıyor bu?
Nasıl uçuyor ya? <laughs> Ah be.
Arka geldi.
Arka geldi.
Neyse bu el çekmemiştik.
Evet. Bu el aslında ben çekmiştim galiba ya.
Bahanemiz olsun.
Dur bakayım. Evet ben bayağı çekmişim abi.
<laughs>
Hiç sorun yok.
Ya ben bir bakma.
Abi şöyle yapalım. Bence fake verelim. Nitro al bombayı. Benle gel. Çiftle bekleyelim abi. Siz B'ye giriyormuş gibi yapalım. Biz A kuralım.
Tamam. Olur.
Bitirelim yani. Direkt bitirmeye oynayalım bu.
Tamam. Direkt oradan
Shift'le bekleyelim kanka.
Aynen.
shift'le
Aynen aynen.
Nitro.
ilerleyin. Biz burada ses verelim.
Aynen. Oyalıyor musunuz abi?
Arka geldi, arka geldi. Arka geldi.
Oyna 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 kanka.
Bizi B zannediyorlar ya.
Biz oynayalım. Biz oynayalım. Oyna.
Oynadım oynadım oynadım.
Kimse yok. Kimse yok. Bomboş.
Oynayın.
Kur kanka.
Kurdum.
Mid geliyor.
Koruyun beni. Koru beni, koru beni Musti.
Orada Doha abi dikkat et Oğuzhan abi.
Tamam tamam. Gel.
Mustafa soluma baksana kanki.
Sağına da dikkat et.
Aa burada önümde.
Ben arka tarafı tutuyorum abi.
Tamam.
Bela mit geliyor dikkat edin.
Aynen mid.
Kaldırdım Mustafa'yı.
Direkt kalktı vurdular bana.
Nerede bunlar? Aa dur ben onu vurayım.
Ah be.
Vuramadım.
Güzel, oyala oyala.
<laughs>
12 saniye oyala.
6 saniye kazandınız zaten.
Aynen aynen.
Canı az abi onun.
6 saniye geçti zaten. Çok güzel. Aha, bıçak atıyordu.
<laughs> Güzel güzel.
Güzel. Nice. Elinize sağlık.
Güzeldi. <clears throat>
Taktik yapınca olay bitiyor ya.
Evet arkadaşlar, emülatör maçımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Bana soracak olursanız emülatörün bir tık daha geliştirilmesi lazım gibi geliyor bana. Oynayamamak değil de sanki bir tık daha yavaş işliyormuş gibi geliyor. Sanki telefonda ya da tablette ya da işte iPad mini'de bir tık daha hızlıymış gibi geliyor oyun. Emülatör tarafı birazcık bu şekilde, onu da size göstermiş olduk. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.